Gençlere hitap eden ve moda trendlerinin öncü markalarından Koton yeni sezona çok özel bir lansmanla girdi. İstanbul'da gerçekleşen Koton X Zeynep Bastık koleksiyonu tanıtım gecesi moda sektöründe yankı uyandırdı.
Türkiye'nin başarılı moda markası yeni sezona iddialı bir giriş yaptı. Sezonun en şık tasarımlarını barındıran Zeynep Bastık koleksiyonunu görkemli bir lansmanla tanıttı. Markanın aynı zamanda yüzü olan ünlü şarkıcı Zeynep Bastık, İstanbul'un etkileyici atmosferindeki lansmanda sahneye çıktı. Müzik şöleninin yaşandığı geceye ünlü yağdı. Kırmızı halıdan geçerek salona giriş yapan davetliler alanın iki tarafında koleksiyon temaları, feminenliğin gösterişli yüzü ve modern kadının güçlü ifadesinin çarpıcı stillerini yakından inceleme fırsatı buldu.
Gençliği bekliyoruz. Zeynep'in enerjisi inşallah gerçekten hem genç hem dinamik hem modern tarzıyla hem koleksiyonlarımıza kattığı değerle güzel olacak diye düşünüyorum.
Marka yöneticileri Zeynep Bastık koleksiyonunun başarısından oldukça emin.
Zannediyorum çok sevecekler müşterilerimiz koleksiyonu.
Zeynep Bastık da sevdiği markanın reklam yüzü olduğu için hem mutlu hem de heyecanlıydı.
Benim için gerçekten acayip bir serüvendi. Tasarımlardaki e, bir sürü kreatif sürecimiz ve şu an görüyorum ki bir sürü e, gelen davetli koleksiyonlarımızı taşıyor.